Beş günde hayatınızın oyununu tamamen tersine çevirebileceğinizi söylesem, inanır mıydınız? Belki de zihniniz bunun imkansız olduğunu haykırıyor ama sizi tutsak eden de tam olarak bu ses. Çoğu insanın en büyük hatası değişimin yıllar aldığını düşünmesidir. Gerçek şu ki sizi bağlayan zaman değil, taşıdığınız paradigmadır. Ve bu paradigma tahmin ettiğinizden çok daha hızlı kırılabilir. Her gün kararlar alıyorsunuz, sanki bunlar sizin kararlarınızmış gibi.
If you want to accelerate results, you've got to get yourself all you've got to understand
Ama aslında değiller. Seçimlerinizin büyük kısmını yönlendiren şey, çocukluktan beri taşıdığınız bu görünmez alışkanlıklar ve inançlar bütünü olan paradigmadır. Otomatik pilot gibi çalışır, ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi ve hatta hayatınız için mümkün olduğunu düşündüğünüz şeyleri belirler.
that you've already got it. So clearly understand nothing
Bunu sol elimle yazmayı öğrenmeye karar verdiğimde çok net bir şekilde fark ettim. Başlarda gülünç görünüyordu.
that means everything's already not in one thing, certainly in another.
Harfler yamuk çıkıyordu, kalem kayıyordu ve ilerlemek yerine gerilediğimi hissediyordum. Deftere bakıp bu dün olduğundan daha kötü diye düşündüğüm günler oldu. Ama işte o noktada her şey yerine oturdu. Beni rahatsız eden yazmanın zorluğu değildi, bir paradigmanın üzerindeki gücüydü. Bizi eski kalıplara bağlıyor ve farklı bir yolun olduğunu bilsek bile değişmeyi imkansız kılıyordu. Kaç kez egzersiz yapmak, daha çok okumak ya da para biriktirmek gibi yeni bir alışkanlık edinmeye karar verdiniz ve ikinci veya üçüncü günde vazgeçtiniz.
The iPhone the iPhone series of ideas that
Kaç kez hayalleriniz üzerinde çalışmak için daha erken kalkacağınızı kendinize söylediniz ve alarm çaldığında sadece kapattınız ve tekrar uyudunuz. Bu sizin zayıf veya yetersiz olduğunuz için olmuyor. Bu, paradigmanızın o anda iradenizden daha güçlü olduğu için oluyor. Sanki kendi sesi varmış gibi rahat ettiğin yere dön, bildiğin yere dön ve bu yüzden değişmek çok zor görünüyor.
individuals entertained in their mind, and they kept hold of the idea
İtfaiyedeki işimi bıraktığımı hatırlıyorum. Sabit bir işte, garantili bir maaşla her şeyi bırakıp sıfırdan bir şeye başlamak. Hele ki hiç deneyimim yokken hiçbir mantığı yoktu. Ama biliyordum ki o kalıbı kırmazsam aynı yerde, büyüme olmadan yaşamaya mahkum olacaktım. Paradigma bana risk almanın delilik olduğunu, sahip olduklarım için şükretmem ve daha fazlasını istememem gerektiğini söylüyordu.
until the stuff in York that enabled them to build the site.
Ama içimde daha güçlü bir şey vardı.
The stuff's already been here.
Değişebileceğimden emindim.
Nothing is
Bu karar ilk işim için kapıyı açtı ve bir yıldan kısa bir süre içinde yüz bin dolardan fazla kazandım. Şans değildi, tesadüf değildi. Bir paradigmanın kırılmasıydı. Belki de paradigmanız şu anda değişmek için çok geç olduğunu, denediğinizi ve başarısız olduğunuzu, yeterli zamanınız, paranız veya enerjiniz olmadığını söylüyor. Ama bir an durun ve düşünün. Ya bu doğru değilse, ya ihtiyacınız olan tek şey, değişme gücünün içinizde olduğunu görmeniz için bir bilinç şokuysa, kaç fırsatı yapamayacağınıza inandığınız için kaçırdığınızı düşünün.
created by Detroit. All kinds of archaeology did that. Nothing Detroit.
Kaç kez bir şeyin çok zor, çok pahalı, çok uzak olduğunu kendinize inandırdınız? Açmadan önce kaç kapıyı kendi ellerinizle kapattınız? Paradigma, attığınız her adımda sizi takip eden bir gölgedir. Açıkça görünmez ama kendinizi sabote ettiğiniz her an mevcuttur. Yapmamanız gerektiğini bildiğiniz davranışları tekrarlamanızın sebebidir.
Our problem is we've got a way to
İhtiyacınız olmayan şeylere para harcamanız ve ay sonunda hiçbir şey kalmadığından şikayet etmenizin sebebidir. Farklı bir hayat istediğinizi söyleyip aynı seçimlere devam etmenizin sebebidir. Şimdi bir an için bu sistemi yeniden programlayabileceğinizi hayal edin. Baskın olmayan elinizle yazmayı öğrenmek gibi zihninizi yeni bir şekilde çalışması için eğitebileceğinizi hayal edin. Başlangıçta garip, rahatsız edici ve hatta sinir bozucu görünecektir.
of desire before we really start dealing with
Ama her direnişte, paradigmanın emrettiğinin tersine bilinçli bir adım attığınız her seferde onu zayıflatmaya başlarsınız. Gerçek özgürlüğün doğduğu yer bu süreçtir. Sadece maddi özgürlük değil, gerçekte olmak istediğiniz kişi olma özgürlüğü. Son beş günde bilinçli olarak otomatik pilotunuza karşı gelmeye karar verirseniz, hayatınızın nasıl olacağını hiç düşündünüz mü? Aynı kalıpları tekrarlamak yerine, küçük de olsa yeni davranışları denerseniz ne olurdu?
invisible the rope people
İşte oyunun tersine dönmeye başladığı yer burası. Çünkü her bilinçli eylem paradigmanın görünmez hapishanesinde bir çatlak oluşturur. Ve bu hapishaneye ne kadar çok çatlak açarsanız, onu tamamen yıkmaya o kadar yaklaşmış olursunuz. Anlamanızı istediğim şey şu ki, sizinle ilgili hiçbir sorun yok. Zekadan ya da azimden yoksun değilsiniz. Bu sadece sizi aynı yerde tutmak için programlanmış bir zihinsel sistem. Ve bunu fark ettiğinizde, itaat etmeye devam edip etmeyeceğinizi veya bir kez olsun oyunu tersine çevirmeye karar verip vermeyeceğinizi seçme gücünü kazanırsınız.
start to see yourself mentally.
İnsanların çoğu günlerinin büyük bir bölümünü endişelenerek geçirir. Para, sağlık, gelecek, çocuklar, iş konusunda endişelenirler. Zihin, sanki her zaman olabilecek en kötü şeyi deniyormuş gibi olumsuz senaryolar yaratmayı bırakmaz. İlginç olan, bu senaryoların nadiren gerçekleşmesi, ancak yine de endişe milyonlarca insanın hayatına hükmetmeye devam ediyor.
Use your imagination. Already
Bu sürekli endişenin sadece masum bir alışkanlık değil, yıkıcı bir döngünün ilk adımı olduğunu öğrendim. Basit bir şüpheyle başlar. Başarabilecek miyim? Her şey yolunda mı gidecek? Bu şüphe kaygı yaratır ve kaygı bir çıkış yolu bulamazsa korkuya dönüşür. Bastırıldığında korku kaybolmaz, sadece gizlenir. Ve bu gizlenme neredeyse her zaman depresyondur.
that will flip your mind onto a specific
İnanılmaz potansiyele sahip, parlak insanların bu durumdan kurtulamadıkları için tamamen felç kaldıklarını gördüğümü hatırlıyorum.
Sorunun koşullarda değil, dışarıdan cevap arama alışkanlığında olduğunu fark etmiyorlardı. Dış durumun nasıl hissetmeniz gerektiğini belirlemesine izin verdiğinizde, hayatınızın kontrolünü kontrol edemeyeceğiniz bir şeye teslim edersiniz. Bu yüzden neredeyse tüm endişelerin temelinin duyularla yaşamak, sadece gözlerin görebileceği ve kulakların duyabileceği şeylere inanmakta olduğunu anladım. Ve dış işaretler, kırmızıda bir banka hesabı veya endişe verici bir sağlık teşhisi gibi olumsuz olduğunda, zihin otomatik olarak paniğe kapılır. Ama içinizde akan gücün nötr olduğunu anlamanız gerekir. Korku veya inanç, umut veya umutsuzluk yüküyle gelmez. Sadece size bir şekil vermenizi bekleyen yaratıcı enerjidir. Panik içinde yaşayan bir kişiyi barış içinde yaşayan bir kişiden ayıran şey, problemlerin yokluğu değil, bu gücü kullanmayı nasıl seçtikleridir. Biri endişeye, diğeri anlayışa dönüştürür. Ve anlamak anahtar. Çünkü zihninizin nasıl çalıştığını anladığınızda, bu şüphe, korku ve depresyon döngüsüne düşmeyi bırakırsınız. Bunu pratikte de öğrendim. Yıllarca benim hiç hayal edemeyeceğimden çok daha fazla paraya sahip insanların, sahip olduklarını kaybetmekten korktukları için eziyet içinde yaşadıklarını gördüm.
Actually want.
Para endişeyi ortadan kaldırmadı.
You've got to see yourself now already No, it's
Çünkü zihinleri her zaman en kötü senaryoya takılmak için programlanmıştı. Öte yandan çok parası olmayan ama her gün inanç ve şükran besledikleri için huzur içinde uyuyan basit insanlar tanıdım. Bu huzurunuzu belirleyen şeyin kaynak miktarı değil, dikkatinizi yönlendirmeyi nasıl seçtiğiniz olduğunu görmemi sağladı. Şimdi kendinizi düşünün. Bir hesap, işte bir sorun ya da henüz gerçekleşmemiş bir şey konusunda endişelenerek kaç gece uykusuz kaldınız? Aynı sahneyi kaç kez zihninizde tekrarladınız, bir tartışmayı denediniz veya bir trajediyi önceden tahmin ettiniz ve bu ne getirirdi? Hiçbir endişe sorunu gerçekten çözmedi ama kesinlikle enerjinizi boşalttı, huzurunuzu çaldı ve çoğu zaman erişilebilir fırsatları kaçırmanıza neden oldu. Endişenin sadece zihinsel bir rahatsızlık olmadığını, vücudunuzda titreşim haline geldiğini anlamanızı istiyorum. Korku frekansınızı değiştirir ve sizi felç halinde bırakır, sanki her hücreniz size karşı çalışıyormuş gibi. Vücut kaygı hisseder ve bu enerji ifade edilmezse depresyona dönüşür. Bu neden bu kadar çok insanın sebebini bilmeden üzgün yaşadığını açıklıyor. Günlerdir endişeyi doğal bir alışkanlık gibi taşıyorlar, bunun sağlığa, neşeye ve hatta refaha olan bedelinin farkında değiller. Bu yüzden her zaman şunu söylerim, endişenin ortaya çıktığını hissettiğinizde hemen durun ve dikkatinizi değiştirin. Çünkü bunu yapmazsanız endişe genişleyecek, hayatınızın her alanına sızacak ve bir yaşam tarzı haline gelecektir. Birçok insanın yaşamadığını, sadece sürekli bir kaygı halinde hayatta kaldığını söylemek abartı değil.
Anlamanızı istediğim şey her zaman bir seçim olduğudur. İçinize giren güç, korkuya veya inanca dönüşebilir. Bu yolu belirleyen şey koşullar değil, düşünmeyi nasıl seçtiğinizdir. İşte pratik bir şey. Bir sonraki sefer endişenin zihninizi ele geçirmeye çalıştığını fark ettiğinizde kendinize sorun. Düşündüğüm şey daha önce oldu mu? Olacağından emin miyim? Çoğu zaman cevap hayır olacaktır. Öyleyse gerçek değilse neden besleyelim? Bu basit egzersizi yaparak endişeyi canlı tutan otomatik döngüyü kırmaya başlarsınız. Çünkü sonuçta endişe, yanlış yönlendirilmiş bir inançtan başka bir şey değildir. İstemediğiniz olumsuz bir sonuca tüm gücünüzle inanmaktır. Bu inancı değiştirdiğinizde endişeyi güvene, kaygıyı açıklığa ve korkuyu eyleme dönüştürmeye başlarsınız. Hayat zorluklar sunmayı bırakmayacak. Ama bu zorlukları deneyimlemeniz, bu mekanizmayı anladığınızda tamamen farklı olabilir. Çünkü endişe asla bir çözüm değil, sadece enerjinizi, sağlığınızı ve geleceğinizi çalan sessiz bir hırsızdı. İtfaiye işinden ayrıldığımda birçok insanın korkunç bir hata yaptığımı düşündüğünü hatırlıyorum. Diploması yoktu, iş dünyasında deneyimim yoktu, iş dünyasında bana avantaj sağlayacak hiçbir şeyim yoktu. Tek sahip olduğum bir kitap ve bir karardı. İşte o anda sıradan bir hayata bağlı kalanlar ile oyunu tersine çevirmeye karar verenler arasındaki farkı fark ettim. Günlük çalışma. Geleneksel okul çalışması değil, hayata, zihne, nasıl çalıştığımıza ve nasıl dönüşebileceğimize dair çalışma. Her gün sabah beş gibi kalkıp çalıştığımı hatırlıyorum ve zamanım fazlaydı diye değildi, tam tersine. Yorgun olduğum günler oldu ama yine de kalktım çünkü bu alışkanlığın anahtar olduğunu biliyordum. Beni en çok etkileyen şey, danışmanımın her gün çalışmazsan duracaksın ve durursan gerilemeye başlıyorsun demesiydi. Bunu başlarda anlamıyordum ama sonra açıkça göründü. Hayat asla durmaz. Ya yaratırsın ya da yok olursun. Ya büyürsün ya da çürümeye başlarsın. Bu doğanın kanunudur. Okul veya üniversiteyi bitirdikten sonra bir daha asla kitap açmayan kaç kişi tanıyorsunuz? Yeterince bildiklerine inanırlar ve hayatlarını sadece olanlara tepki vererek geçirirler. Şimdi hayran olduğunuz büyük isimlere bakın. Hepsinin ortak bir noktası var, sürekli çalışma pratiği. Örneğin Warren Buffett, gününün saatlerini okuyarak ve çalışarak geçiriyor. Bunu daha çok para kazanmak zorunda olduğu için yapmıyor, çünkü zihninin sahip olduğu en değerli varlık olduğunu biliyor. Ve soru şu, en büyük varlığınızı geliştirmek için ne kadar zaman ayırdınız? Çoğu insanın zamanı olmadığını söyler, ancak ilginç bir şekilde televizyon karşısında saatler geçirir veya cep telefonunun ekranında kaydırır.
Son araştırmalar gösteriyor ki insanlar ortalama günde üç saatten fazla zamanlarını sosyal medyada geçiriyorlar. Şimdi bu zamanın bir kısmını refah, öz farkındalık ve başarıyı yöneten prensipler üzerine çalışmaya ayırsaydınız ne olurdu bir düşünün.
Already gone. First of all, clearly understand this.
Birkaç hafta içinde dünya görüşünüz değişmeye, bununla birlikte sonuçlarınız da değişmeye başlayacaktır. Bunu kendim de deneyimledim. Temizlik şirketimi kurduğumda bir işletmeyi nasıl yöneteceğimden hiçbir fikrim yoktu. Ama her gün hiç aksatmadan çalıştım. Okudum, sesli kayıtlar dinledim, kendime dair yeni bir imajı güçlendiren cümleleri tekrarladım. Beni başarılı kılan fiziksel çalışma değil, zihnimdeki değişimdi. Ve ilginç olan, bir yıldan kısa bir süre içinde yüz binden fazla dolar kazandım. Resmi bir eğitimi olmayan bir adam için imkansız görünen şey, çalışmayı önceliklendirmeye karar verdiğim için gerçek oldu. Anlamanızı istediğim şey, çalışmanın sadece bilgi biriktirmek anlamına gelmediğidir. Zihninizi farklı bir şekilde programlamak, onun sizin yararınıza çalışması için yeni yollar yaratmak anlamına gelir. Okunan her sayfa, öğrenilen her dakika, eski kalıpları zayıflatmanın ve yeni bir düşünce modelini güçlendirmenin bir yoludur. Ve bu da istikrar gerektirir. Bir gün çalışıp diğer gün bırakmanın bir faydası yok. Kalıcı değişimi yaratan günlük tekrarlardır. Şimdi benimle birlikte düşünün, her gün sadece on beş dakika bilincinizi yükseltecek bir içeriğe ayırsanız ne olurdu? Saatlerce saatlerden bahsetmiyorum. Sadece on beş dakika. Hesaplayın. Bir haftada yüz beş dakika, bir ayda altı yüzden fazla dakika olur. Bir yılda bu neredeyse dört gün boyunca tamamen kendinize ayırmak anlamına gelir. Ve tüm bunlar günlük rutininizi kökten değiştirmeden, eğer bu zamanı sosyal medyada veya amaçsızca bir şeyler izleyerek geçirebiliyorsanız, kendinize yatırım yapmak için de harcayabilirsiniz.
Built the stuff that enabled them to build the stuff had already been
Dönüşüm bir anda gerçekleşmez. Yavaş yavaş, neredeyse fark edilmeden gerçekleşir, ta ki bir gün geriye bakıp artık aynı kişi olmadığınızı fark edene kadar. İşte o anda günlük çalışma gerçek gücünü ortaya koyar. Çünkü çoğunluk, sorunların ve olumsuz haberlerin akıntısına kapılırken, sizi sağlam ve odaklanmış tutan sağlam bir temel oluşturursunuz. Kaybolmuş ve yönünü şaşırmışken, hayatımı kurtaran da tam olarak buydu.
all science. Nothing's created or
Günlük çalışma, karanlıkta beni yönlendiren bir fenerdi. Ve bu yüzden size şunu söylüyorum, bu alışkanlığın gücünü hafife almayın. Basit görünüyor ama dönüştürücü. Gerçekten oyunu değiştirmek istiyorsanız çalışmaya başlamanız gerekir. Çünkü bilinç olmadan büyüme olmaz ve bilinç olmadan çalışma olmaz. Zihin, tıpkı beden gibi her gün beslenmelidir. Ve onu doğru bilgiyle beslediğinizde başarabileceklerinizin bir sınırı yoktur.
everything all the are problem is we've got to wait until we see it.
Tutum, birçok insanın anladığını düşündüğü ama neredeyse hiç kimsenin gerçekten anlamadığı bir kelimedir. Çoğu kişi iyi bir tutuma sahip olmanın sadece kibar olmak, başkalarına gülümsemek veya iyimserliği korumaya çalışmak olduğunu düşünür. Ama gerçek şu ki, tutum çok daha derin bir şeydir. Düşüncelerinizin, duygularınızın ve eylemlerinizin hepsinin aynı yöne doğru hizalanmış birleşimidir. Ağzınızı açmadan bile her an dünyaya yaydığınız titreşimdir. Ve en etkileyici olanı, bu titreşimde küçük bir ayar yapmanızın her şeyin etrafınızda değişmesine yetecek olmasıdır. Bunu hayatımın çeşitli anlarında fark ettim. Hiçbir şeyin doğru gitmediği günler oldu. Faturalara, zorluklara baktım ve her şey beni olumsuzluğa doğru itti. Ama her zaman dış koşullar değişmese bile bilinçli olarak tutumumu değiştirmeye karar verdiğimde sonuçlar değişmeye başlıyordu. Sanki evren istediğimi söylediklerime değil, içimde taşıdığım enerjiye yanıt veriyormuş gibiydi. Asabi uyandığınızda günün geri kalanının size karşı komplo kuruyormuş gibi göründüğünü fark ettiniz mi? Ve minnettarlıkla kalkmaya karar verdiğinizde mucizevi bir şekilde işler daha iyi görünmeye mi başlıyor? Bu tesadüf değil, bu eylemdeki tutumdur. Beni çok etkileyen bir örnek, Michael Jordan'ın yolculuğunu gözlemlemekti. Spor hayatının başlarında okulun basketbol takımına kabul edilmedi. Başka herhangi biri bunu kesin bir cümle olarak kabul eder, yeterli yeteneğe sahip olmadığı sonucuna varırdı. Ama Jordan'ın tutumu tamamen farklıydı. O reddedilmeyi daha fazla çalışmak, her gün kendini aşmak için bir yakıt olarak kullandı, ta ki tarihin en büyük basketbol oyuncusu olana kadar. Onu bu kadar ileriye götüren sadece fiziksel yetenek değil, başkalarının yüklemeye çalıştığı etiketi kabul etmemeyi içeren zihinsel tutumdu. Bu içsel bir değişimin, uyumsuzluk kararının hayatın gidişatını tamamen nasıl değiştirebileceğinin açık bir örneğidir. Şimdi düşünün, kaç kez bir eleştirinin veya bir reddedilmenin hikayenizi tanımlamasına izin verdiniz? Kaç kez bir yenilgiyi kalıcıymış gibi kabul ettiniz? Anlamanızı istediğim şey, gerçekten önemli olanın ne olduğunu değil, olanlara nasıl tepki verdiğinizdir. Bu sizin tutumunuzdur. Bir zorluğu öğrenmeye, bir başarısızlığı atlama tahtasına ve hatta bir sorunu fırsata dönüştürebilir. Bilim, olumlu bir zihinsel duruşa sahip insanların daha dirençli olduğunu, daha uzun yaşadıklarını ve hatta daha az hastalandıklarını kanıtladı. Harvard Üniversitesi'ndeki bir çalışma, yüzlerce insanı on yıllarca takip etti ve hayat karşısında olumlu bir tutum sergileyenlerin daha uzun bir yaşam beklentisine ve çok daha istikrarlı bir sağlığa sahip olduğunu keşfetti. Çünkü zihin doğrudan bedeni etkiler. Düşünceleriniz ve duygularınız, vücudunuzun her hücresini etkileyen kimyasal reaksiyonlara dönüştürülür.
İyi bir tutuma sahip olmak sadece başarı meselesi değil, aynı zamanda sağlık meselesidir. İlk işime başladığımda bunu kendim de deneyimledim. Faturaları nasıl ödeyeceğim veya yeni müşteriler kazanacağım konusunda hiçbir fikrim olmadığı günler vardı. Eğer endişenin beni ele geçirmesine izin verseydim, ilk zorlukta vazgeçerdim.
You want to attract what you
Ama bunun yerine her gün tutumumu ayarlamayı seçtim. Erken kalktım, çalıştım, odaklanarak çalıştım ve sonuçlar görünmese bile zihnimi başarı imajıyla besledim. Zamanla bu tutarlı tutum doğru insanları çekti, beklenmedik fırsatlar yarattı ve kaderimi değiştirdi. Anlamanız gereken şey, tutumunuzun bilinçli bir seçim olduğudur. Bazen istemsiz görünse bile.
actually want. You've got to see yourself now already waiting.
Olumsuzluğa teslim olmayı seçebilir veya istediğiniz şeyin enerjisiyle uyum içinde olmayı seçebilirsiniz.
You know it. Don't you see it?
Ve bu seçimi her yaptığınızda, küçük şeylerde bile zihninizi yeni bir gerçeklik yaratmak için eğitirsiniz. Bir radyo istasyonunu ayarlamak gibidir. Klasik müzik dinlemek istiyorsanız ama kötü haberler içeren bir istasyonda kalmaya devam ederseniz, duyduklarınızdan şikayet etmenin bir anlamı yoktur. Düğmeyi çevirmeniz gerekir. Tutumunuz bu düğmedir. Şimdi bana söyleyin, günlerinize nasıl başlıyorsunuz?
So you moving forward is
Karşınıza çıkan zorluklara nasıl tepki veriyorsunuz? Ve bugün itibariyle zorluklar karşısında bile tutumunuzu ayarlamaya karar verseniz ne olurdu? Bunu birkaç gün deneyin ve etrafınızdaki dünyanın farklı şekilde yanıt vermeye başlayacağını göreceksiniz. Çünkü sonuçta hayatınızı belirleyen şans, tesadüf veya dış koşullar değil, tüm bunlar karşısında benimsemeyi seçtiğiniz tutumdur.
died. Gene Allen was right. You don't get what you
Stres, zihnin yanlış durumda çalıştığının açık bir işaretidir. Durum ne olursa olsun, kendinizi gerilim, hızlı düşünceler ve sert bir vücut tarafından ele geçirilmiş hissederseniz, bu sorunun dış dünyada olduğu anlamına gelmez, bunun yerine iç hayatınızı yönetimesine izin verdiğiniz anlamına gelir. Yıllar içinde stres belirtileri hissetmeye başladığımda en iyi tutumun hemen durmak olduğunu öğrendim. Hissi ileriye itmek, yokmuş gibi yapmakla yok olmaz, onu tanımak ve tüm vücuda yayılmadan önce döngüyü durdurmaktır.
are. You got
Kaç kez trafiğe, evde bir tartışmaya veya işte bir hatırlatmaya öfkenizin kapılmasına izin verdiniz? Kalp atışlarınız hızlanıyor, nefesiniz daralıyor ve hemen sonra kontrolü kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Bu, eylemdeki stres mekanizmasıdır. Çok az kişinin farkında olduğu şey, bu enerjinin büyümesine izin verdiklerinde kalıcı bir durum haline gelmeye başlamasıdır.
The minute you hold your mind in harmony with
Ve bu durumda yaşamak, ayağınız gaz ve frende aynı anda olan bir arabayı sürmek gibidir.
Yıpratıcı olmanın yanı sıra tüm sistemi yok eder. Bu yüzden kendimi gözlemleme alışkanlığı geliştirdim. Gerilimin yükselmeye başladığını fark ettiğimde duruyorum. Derin bir nefes alıyorum, birkaç an için gözlerimi kapatıyorum ve odak noktamı değiştiriyorum. Dış durumun nasıl hissetmem gerektiğini dikte etmesine izin vermiyorum. Bu basit eylem bana kontrolü geri veriyor. Birçok insan stresi kontrol etmenin imkansız olduğuna inanır çünkü onu koşullarla ilişkilendirirler. Ama değil. Stres sorunlarda değil, onlara tepki verme şeklimizdedir. Büyük bir etkinliğin başındayken kendimi hatırlıyorum. Ekip gergindi, bazı ekipmanlar arızalandı ve her şey kontrol dışı gibi görünüyordu. Birisi bana bunu stresli bulmuyor musun diye sordu ve cevap doğal bir şekilde geldi. Hayır, stresli olmamaya karar verdim. Bu durumu görmezden geldiğim anlamına gelmiyor, umutsuzluğa kapılmanın hiçbir şeye yaramayacağını anladığım anlamına geliyor ve tam da sakin kalarak hızlı çözümler bulduk ve etkinliği kurtardık. Stres sadece bizi felç ederdi. Şimdi, beş gün boyunca stresin arttığını hissettiğiniz her an döngüyü hemen durdurmaya karar verseniz, hayatınızın nasıl değişeceğini hayal etmenizi istiyorum. Kalbinizin hızlanmasına izin vermek yerine gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve gerilimi varoluş haliyle değiştirin. Bu testi yapın. İlk gün zor görünebilir, çünkü vücudunuz otomatik olarak tepki vermeye alışmıştır. Ama her tekrarla kontrolün sizde olduğunu, koşulların değil anlayacaksınız. Bilim söylediklerimi doğruluyor. Araştırmalar, bu tür bilinçli duraklamaları uygulayan kişilerin stres hormonu, kortizol seviyelerinde önemli ölçüde azalma olduğunu gösteriyor. Bu sadece ruh halini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir, kalbi korur ve zihinsel netliği artırır. Başka bir deyişle, stresi kontrol etmek sadece anlık bir esenlik meselesi değil, sağlık ve uzun ömür meselesidir. Ve burada önemli bir nokta var. Stres hissetmeyi bırakmak için hayatın mükemmel olmasını beklemeyin. Çünkü hayat asla zorlukları sunmayı bırakmayacak. Sır, vücudun ve zihnin çökmesine izin vermeden onlarla başa çıkmayı öğrenmektir. Ve ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar doğal hale gelir. Zamanla zihniniz daha önce dayanılmaz gibi görünen durumlara sakin bir şekilde tepki vermeyi öğrenir. Bu yeni bir paradigmayı eğitmektir. Bu yüzden size bu meydan okumayı bırakıyorum. Önümüzdeki beş gün boyunca kendinizi dikkatlice gözlemleyin. Stresin yükseldiğini her hissettiğinizde durdurun. Gerilimin yerleşmesine izin vermeyin. Derin bir nefes alın, odağı değiştirin, birkaç dakika yürüyün. Sizi otomatik döngüden çıkaracak herhangi bir şey yapın.
Bunu tutarlı bir şekilde yaparsanız, kısa sürede hayatınızın çok daha hafif, ilişkilerinizin daha uyumlu ve sonuçlarınızın daha tutarlı olacağını fark edeceksiniz. Çünkü stresi ortadan kaldırdığınızda, kaosta asla ortaya çıkmayacak netlik, yaratıcılık ve çözümler için yer açarsınız. Burada paylaştığım her şeyden aklınızda tutmanız gereken bir nokta varsa, o da hayatınızın gerçek oyununun asla dış koşullar tarafından değil, korumayı seçtiğiniz paradigma tarafından belirlenmesidir. Bu, nasıl düşündüğünüzü, hissettiğinizi ve davrandığınızı belirler. Bu paradigmayı değiştirmeyi öğrendiğinizde sadece beş günde bile yeni bir hikaye yazmaya başlarsınız. Bu dönüşüm aniden ve görkemli bir şekilde değil, istikrarlı adımlarla her günkü küçük ayarlamalarla olur. Bunlar birikerek sizi bambaşka bir insan yapar. Ve şimdi bu yolculuğa devam etmek ve bilgelik yolculuğunuzda bir basamak daha yükselmek istiyorsanız, ekranda beliren bir sonraki video sizin bir sonraki adımınız. Sizi şu an olduğunuzdan yüzde bir daha iyi bir hale getirecek. Bu zamana kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.